Öncelikle Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden iki arkadaşım sanırım söz aldı ve yurt dışındaki insanların Türkçe'ye tutumlarını, Türkçe'ye karşı tutumlarını sorguladılar. Ben buradan şunu sormak istiyorum. Sizin Acun Bey, sizin sunduğunuz programlar isimlerine baktığımız zaman Survivor ve Fear Factor. Hani bunların Türkçe bile Fear Factor ya da Survivor bile demek istemiyorum. Çünkü bunlar İngilizce. Öncelikle bence sizin Türkçe'ye karşı tutumunuzu sorguladıktan sonra yurt dışındaki insanların Türkçe'ye karşı tutumunu sorgulamak lazım. Bunu bir eleştiri olarak, olumlu bir eleştiri olarak alın derim. Çünkü Türkiye burası, Türkiye Cumhuriyeti.
Çok olumlu ya maşallah.
Daha sonra mesela Abbas Bey şey demişti, bilime verilen değerden falan bahsetmişti programın başında. Bununla ilgili şunu söylemek istiyorum. Üniversiteler biliyoruz ki eğitim yuvasıdır. Eğitimin bilim yuvasıdır.
Evet.
Biz burada sizi mi görmeliydik yoksa bir bilim insanını mı görmeliydik karşımızda diye sormak istiyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Yani benim gelmemden mi rahatsızlık duyuyorsun? Hayır, benim yerime bilim adamı mı gelseydi?
Bilim adamlarımız da geliyor, politikacılar da geliyor, herkes.
Mikrofon. Yani herhalde 52 hafta beni getirmiyordur Abbas Bey. Mikrofonu verebilir miyiz arkadaşlar?
Arkadaşlar, Acun'un gelmesinden memnun muyuz?
Bir demokraside yaşıyoruz. Ben söz hakkımı kullanmak istiyorum.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşımız sözlerini tamamlasın bir.
Geçen sene bildiğimiz gibi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde
Biliyorsunuz biz Kocaeli Üniversitesi'ne en son Sayın Baykal'la gelmiştik. Türkiye'nin sorunlarını konuşmuştuk. Bir saniye arkadaşlar lütfen.
Profesör Doktor Celal Şengör'ün de katıldığı bir konferans oldu.
Evet.
İşte jeoloji ve jeofizikle ilgili. Bu konferansın düzenlendiği gün, aynı gün yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Hülya Avşar'ın konferansı var. Ve maalesef bizim bilim insanlarımız, geleceğin bilim insanları olan üniversite öğrencileri Celal Şengör'ün konferansı yerine gidip Hülya Avşar'ın konferansını doldurdular. Bu ne kadar gerçekçi bir şey. Türkiye'de bilimden bahsedebilir miyiz bu durumda? Sorgulanması lazım.
Arkadaşlar bir saniye.
Burada söylemek istediğim, kesinlikle Sayın Ilıcalı'ya karşı hiçbir şekilde bir tutum yok. Burada başka birisi dahi olsa kesinlikle benim tutumum bu şekilde olacaktı. Ben üniversitelerde bilim yapılması taraftarıyım ve bilim insanlarının gelip insanları aydınlatması taraftarıyım. Teşekkür ederim.
Tutumunuzdan dolayı da teşekkür ederim. İyi günler.
Arkadaşımızın görmek istediği daha fazla, ona da hak veriyoruz. Türkiye'de pop starların çok çok olduğu bir ülkede bilim starlar da olsun istiyorlar. Bilim insanlarımız da çok öne çıksın diyorlar. 10 tane star sayın dediğiniz zaman, şarkıcı sayın dediğiniz zaman sayabiliriz. 10 tane futbolcu sayabiliriz. 10 tane farklı insan sayabiliriz. İş adamı, gazeteci, yazar sayabiliriz ama 10 tane bilim insanı sayın dediğimiz zaman sayamıyoruz. Acaba bilim insanlarımız mı başarısız yoksa Türkiye'de onlara şans mı tanınmıyor? Bence birincisi değil. Çünkü gerçekten Türkiye'de çok değerli bilim yuvaları da, bilim insanları da var. Onları daha fazla öne çıkması gerekiyor.
Ben de arkadaşımızın bilim adamlarının gelme isteğini gerçekten takdir ediyorum ve destekliyorum. İnşallah daha çok bilim adamları gelir. Fakat şurada sana bir eleştiri getireceğim ben de. Hani senin yerine burada bilim adamı gelmeliydi dediğin zaman ben de sana şu soruyu soracağım. Ben geldim ama sen de buradasın dikkat edersen.
Benim neden burada olduğumu sordunuz. Sadece bu eleştiriyi yapmak için buradaydım. Bakın ben saat 11'de bilgisayar laptopumun başında araştırma becerileri dersim için bilimsel makale araştırıyordum. Ve sizin bugün bizim üniversitemize geleceğinizi öğrendim. Ve ben sırf bu eleştiriyi yapmak için kalktım, buraya geldim. Ve bu sözleri söylemek için. Ve mutluyum. Bu ülkede bilimin gerekli desteği görmediğinden ve sırf bu sebeple bugün buraya geldim ve bu sözleri söyledim.
Yani sence hayatta peki bilimden başka bir şey olmasın mı? Onu mu istiyorsun?
Amacım kesinlikle öyle değil. Biz bugün Kocaeli Üniversitesi sınırları içindeyiz ve üniversite bilimin yapıldığı yerdir. Geyiğin yapıldığı yerdir, kusura bakmayın.
Sayın Acun, biz sizi magazin ve eğlence programlarından tanıyoruz çoğunlukla. Günümüz gençliği de bu tür programlara tamamen kilitlenmiş vaziyette. Yani bu akşam izlediğimiz bu tür bir programı ertesi gün sabah okulda, dışarıda arkadaşlarımızla konuşur vaziyete geliyoruz. Ancak ve ancak ne yazık ki bulunduğumuz konuma rağmen Türkiye'nin geleceğini, ne yapmamız gerektiğini, bugün vatanımız, milletimiz ve yarın için neler yapmamız gerektiğini bu kadar düşünmüyoruz. Ben ne yapmalıyım diyoruz ancak şunu yaptım diyemiyoruz. Şu anda televizyonlar bizi bu vaziyete kilitlemiş durumda. Türk gençliği sizce neden bu durumda? Kimler bizi bu hale getirdi veya getirmeye çalıştı, çalışıyor?
Arkadaşlar bu konuda da hani bazı eleştiriler olmakla birlikte ben gençliğimizin durumunu da kötü görmüyorum. Yani söylediğin konularda haksızsın demiyorum. Hani bazı programların belki çok seyredilmesi çok doğru mu değil mi o tartışılabilir ama ben gençliğimizi çok kötü durumda görmüyorum. Ben üniversite turnelerine çıkıyorum.
Normal bahar bayramlarında 30 üniversite kadar geziyorum mesela. Benim hep karşımda gördüğüm pırıl pırıl insanlar, geleceğe umutlu bakan insanlar ve gerçekten gözleri parlayan insanlar. O yüzden ben gençlikle ilgili sizin taşıdığınız kaygıları taşımıyorum. Bence Türkiye iyi yolda gidiyor. Karşımda gördüğüm gençler de bunun ispatı. Ben öyle düşünüyorum yani. Belki de bu gençliğimizi daha masum tutuyor. Onu da söyleyeyim size. Çünkü problemsiz bir gençlik bu sefer sapıtıyor.
Ben tıp fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Buradan tüm hocalarım ve arkadaşlarımın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Sorum Acun Bey'e, biraz önce dediniz ki AK Parti'den memnunum falan. Onların bir politikası var. Ülkemize yabancı doktor getirme politikaları. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başarılı doktorların getirilip burada çalışmasını ben isterim. İyi doktorlar gelsin bence yurt dışından.
Amerika'dan doktor gelebileceğini düşünüyor musunuz?
Amerika'dan İngilizce hocası geliyor Türkiye'ye mesela.
Kamyon şoförleri gelip burada İngilizce hocalığı da yapıyor. Onları da çok görüyoruz.
Ben Tayyip Erdoğan'ı başbakan olarak gayet başarılı buluyorum. Ve devam etmesini ben isterim başbakan olarak.
Tabii seçimi kazanırsa.
Evet, seçimi kazanırsa. Hani bana şu anda soruyorsanız hangi partiye oy atarsın diye, bugün itibariyle ben AK Parti'ye oy atarım. Evet.
Nedenlerini de herhalde soracaklardır arkadaşlar. Buyurun.
Hani bir noktaya geldiysem bu noktadaki gelme sebebim öyle bir ideal koyup kendime adım adım yürümek değil. Ben genelde hayattaki en büyük idealim iyi bir insan olmak. Hani etrafı tarafından sevilen, arkadaşlarına faydalı, ailesine faydalı bir insan olmak. En büyük idealim bu. İş konusunda herhangi bir hayalim olmadı. Bir nokta da koymadım kendime. Fakat Allah işimi rast getirdi. İşlerim iyi gitti. Sonuç itibariyle yaptığım programlar tuttu. Ben de sevilen bir insan oldum. Ama bunun da sonuç itibariyle hani benim iyi niyetimden kaynaklandığını düşünüyorum.
Evet, yani hayat matematikçilerin baktığı gibi değil her zaman arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar buradaki herkese söylüyorum. Çok sevdiğim bir eşim var. Aldatmayı hiçbir zaman düşünmedim ve düşünmeyeceğim de.